Ne yapıyor?
Abi kuşları patlatıyor. Trafoyu da patlatıyor.
Yani şunu diyebilir miyiz size, bu hayvansever bir ürün?
Tabii ki çevreci tam anlamıyla.
Çevreci.
Tabii canım, hem çevreci hem de can güvenliği için önemli bir detay.
Sertifikalarınız var mı?
Var var, bütün tip testlerimiz var abi.
Tip testleriniz var. Yurt içine mi satıyorsunuz?
Yurt içi, yurt dışı.
Kaç ülkeye ihracat yapıyorsunuz?
Efendim abi anlayamadım.
Ee, kaç ülkeye ihracat yapıyorsunuz?
Abi şu anda dört beş ülkeye ihracat yapıyoruz.
dört beş ülkeye ihracat yapıyorsunuz. Ürününüz ne zamandan beridir e, şeyde satışta?
Çok uzun zamanlı.
Uzun zamandır. Türkiye'de sizi tercih eden kurumlar, firmalar nelerdir başlıca? Evet, evet. E, bunun dışında e, neler yapıyorsunuz siz?
Kablo kroşeleri yapıyoruz abi.
Kablo bağlantı kelepçeleri mi, kroşeleri mi?
Antistatik kablo bağlantı kroşeleri.
Antistatik. Hangilerdir? Gösterebilir misiniz?
Orada bak karşı şeydeki e, ürünler abi.
Standdaki mi?
Ha, standdaki üç tip, onun dışında bunun e, hem üçlüsü hem de e, trifor olarak piramit şekilleri var ve aynı zamanda halojen frileri var onların.
Halojen frileri var. Size başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza